Şimdi tabii öncelikle hem Şara'nın Ankara'ya gelmiş olması hem de bizim bu coğrafyadaki yıllardır devam eden dostluğumuz, yönetimimiz, Türk milletinin oradaki varlığı, oradaki Türkmenlerin varlığı birçok farklı alanda hepimizin takip ettiği bir konu. Suriye'nin tekrardan bayındır hale gelmesi, tekrardan yaşanılabilir bir yer olması, Türkiye'ye gelen sığınmacıların bir an önce evlerine dönebilmesi ve akabinde orada kurulacak yeni devlette demokratik, olursa laik, sosyal bir hukuk devleti olması adına Türkiye'nin standartlarında, dünya standartlarında bir devlet olarak ister El Şara, ister başka bir siyasi veya işte silahlı lider ile beraber sürecin tamamlanmasıyla demokratik bir Suriye olarak hayatına devam etmesi ve akabinde de burada yaşanan bu ölümcül savaşın ve izlerinin bir an önce ortadan kalkması en büyük temennimizdir. Bu coğrafya bizlerin yıllarca egemenlik sürdüğü, ortak değerler üzerine yaşadığı ve aslında hep beraber aynı durumlarda kederlenip aynı durumlarla güldüğü bir coğrafya. Ve bugün orada yaşayan insanlarla ilgili az önce Ahmet Bey çok güzel bahsetti. Kurulan bir siyasi parti var ve oradaki siyasi partinin ilk kuruluş kıvılcımını Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli attı. Buradan söylemiş olduğu söz orada karşılık buldu ve bu parti siyasi hayatına başladı. Akabinde sadece bununla kalmamalı Türkiye ve kalmıyor da. Ben özellikle bugün 4 Şubat 2025 şu an Gaziantep'te Türkiye-Suriye İktisadi İşbirliği toplantısı gerçekleşiyor. MÜSİAD tarafından bir toplantı yapılıyor. Yani ben kendim MÜSİAD üyesi değilim. Yakından Suriye gündemini takip ederken notlarım arasında denk geldi. Bugün Türkiye'nin Suriye'de yapacağı eylem ve işlemlerle ilgili oradaki ticaretin gelişmesi ve tekrar oranın bayındır hale gelmesi, siyaseten kalkındığı kadar ekonomik anlamda da kalkınarak oranın inşası, altyapısından üst yapısına kadar oradan, yani buradan oraya gidecek Suriyelilerin orayı yaşanılabilir halde bulabilmesi adına Türk iş insanlarının da bir girişim içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Bu da aslında bizim için çok önemli. Çünkü bugün Türkiye'de bu işleri yapacak insanlar Türkiye piyasasında içerideki sermayeyi kullanırken oraya gittikleri zaman Suriye içerisinde de para kazanacaklar. Kazandıkları paralarla belki orada yatırım yapacaklar, belki buraya Türkiye'ye yatırım getirecekler. Bu da hani Türk şirketlerinin hem para kazanmasını hem de Suriye'nin ihyasında bir rol almasını ortaya koyuyor. Ve yine benim bahsetmek istediğim, geçenlerde bir arkadaşımla tartışırken tespit ettiğimiz bir konu var. Bu ne kadar gerçekleşir, ne kadar uygulanabilir göreceğiz tabii ki süreç içerisinde ama Suriye bir Arap cumhuriyetiydi, Arap devletiydi.
Ve hani ırksal bağlamda baktığınızda çok karışık, değişik bir yapısı vardı. İçerisinde Türkmenlerin bulunduğu, işte etnik kökene göre ayrılabildiğiniz, işte dinlere, mezheplere göre ayırabildiğiniz çok fazla çeşitli bir yapısı vardı. Ancak burada şöyle bir gerçekliğin içerisine düştük. Oradan kopup memleketinden ayrılıp ülke dışına çıkanların büyük çoğunluğu Türkiye'ye geldi. Ve 2011 yılından itibaren Türkiye'ye gelen insanların istediğiniz kanalı açtığınızda yaptıkları röportajların %80'inin Türkçe olduğunu görürsünüz. Yani bugün TRT'yi de açsanız, işte Sözcü TV'yi de açsanız, herhangi bir kanalı açtığınız zaman bu insanlar 2011 yılından beri Türkiye'de yaşadığı için bir şekilde Türk Milli Eğitim Sistemi'ne tabi oldukları için, sınıflarda Türkçe konuşan öğretmenlerle, Türkçe konuşan arkadaşlarla beraber okudukları için kendi memleketlerine döndüklerinde de ana dilleri her ne kadar Arapça olsa bile ikinci bir dil olarak Türkçeyi ve hatta birçoğunun burada doğup büyüyenlerin kendi ana dili kadar iyi bildiği bir coğrafya haline getirmiş olduk.
Uzun süre Türkiye'de yaşadılar neticede. Evet.
Yani bu gönül coğrafyamızda dil birliğini de sağlamış olduk.